Merhaba, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz sevgili futbol severler, Trabzonsporlar. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şimdi bugün alelacele bir video yapalım. Bu Saúl Ñíguez transferi, davası benim bir hayli canımı sıktı. Bunlar gider alırlar malırlar bunu. Ondan önce hemen bir video yapalım düşündüm. Bu arada bundan önceki iki videomuza yorum yapan arkadaşlarımıza teşekkür ederken inşallah orada yanlış bilinen, doğru sandığımız yanlışlara da bir şeyler söylemeye çalışacağız. Söyleyeceğim daha doğrusu. Şimdi bir de bugün Saul Niguez'le, hatta kapağını şurada dışarı çıkacağımız için zaman kaybetmeden aslında aşağıda parkta bir yerde yapacaktım videoyu. Fazla zaman kaybetmeden bunlar bu transferi yaparlar maparlar. Hemen bir video yapayım dedim. Bir tane de Hamşikvari benim yeni buldum. Dünyada oyuncu çok. İsteyene bulana oyuncu bulabilirsin. Yani futbolcu, scout ekibin, futbol kulübün iyi yönetiliyorsa burada bir sıkıntı olabileceğini ben hiçbir zaman düşünmüyorum. Futbol basit. Çok önceden videolarımızda şöyle hep diyorduk. Bir ordu kurmuyorsun. 11 kişi, işte ona göre de 5-6 iyi yedek. Eskiden futbol böyle oynanıyordu. Futbolun içine ettiler. Bir de ya biz onu 11 bir de günümüzde diyelim. Hani 11 11 22 oyuncu seçiyorsun. Ama bunu Türkiye Süper Yalan Palavra Ligi'nde çoğu yüzüne gözüne bulaştırıyor. Bir de Hamşikvari bir bomba 8'imiz var. Onu alsalar mesela benim için daha iyi. Mesela ben bu şeyi hiçbir zaman anlamadım. 5. 6. hatta ben Poyraz'ı da saymıyorum da 5. Santrafor'u almanın ne gereği vardı? Hiçbir zaman anlamadım. Şöyle ki mesela bunun en büyük örneği geçen yıl Samsunspor. Hiçbir transfer yapmadan ne yaptı? 3. oldu adamlar. Tahtası kapalı olduğu için. Sen burada zaten yabancı kontenjanını iyi kullanamayan bir kulüpsün. Visca'lan uzatmışsın. Sen burada ne yapacaktın? Santraforları da almışsın. İyisini indirmişsin. Onu açıyor. Ha, az çok burada bir arkadaşımız demiş. Ona katılmıyorum ama o belki öyle biliyor ondan. Az çok fazla para vererek bence bazı yerlerde onun neti orada 1 milyon euro Southampton'dan eminim yani. Futbol salary diyorum ama onu öyle yazıyorsun Google'da Kapalogi sitesinden ulaşabilirsiniz. Orada rakamlar net belli. Bu dünyada futbolda transferde yanlış yapan kulüpler bu işi sokaktaki adamdan da dahi iyi bilmiyor bana göre. Yani yanlış yapıyorsa burada sıkıntı var demektir. Şimdi şöyle söyleyelim. Mesela bir tane Orkun Kökçü sağlam adam kardeş. O Orkun Kökçü demişken Sinan Darama teşekkür ediyorum yorum için. Fakat şöyle bir yanlış var. Orkun'un inişini gördünüz mü? Tipik, yani ben de Hollanda'da yaşıyorum ya. Tipik oradaki gurbetçileri de tanıyoruz az çok. Yani <laughs> hareketler şeyde tam bir holigan gibi. Onu geç. Şimdi kafa yapımızın Avrupalılarla nasıl ters yönde işlediği, yani bu bariz bir örnek. Aynı takımda oynayan ve benim çok beğendiğim Manchester United'da bir türlü başarılı olamamış ama Benfica, Porto, Sporting böyle adamları kolluya alıyor zaten. Carreras. Yani kafa yapımızın bir Türk'ün futbol kafa yapısıyla bir o İspanyol galiba Benfica'da oynadı ama bir İspanyol'un veya bir Portekizli'nin kafa yapısını burada mukayese edebiliyoruz. Nasıl? Carreras 50-60 milyon euroya, galiba tam rakamını bilmiyorum, 50 milyon euro diyelim en az. İsterseniz yazalım da yazabiliriz. Ben hem de konuşayım. Mesela ne yapıyor? Kafa yapısı bu. Şimdi böyle bir planlama yok yani. Alvaro Carreras. Hemen bakalım. Hemen tık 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 aşağı indik. 50 milyon euro. Demek doğru hatırlıyorum. O Real Madrid'e gidiyor. Senin oyuncun, Türk oyuncunda gurbette yetişmiş, altyapısı olmayan, Türkiye altyapısı olmayan, neyse önemli değil. Geliyor işte 5 milyon euro kiralama, bu paralar yok, karşılığı yok aslında. Sen mesela yıllık gelirin atıyorum 600-700 bin, 1 milyon TL olsun, sen gidiyorsun Lamborghini çekiyorsun. Böyle bir şey. Hatta burada akşam Beşiktaşlı bir genç vardı. Ondan sonra konuşuyoruz. Kafa yapısı hakikaten Galatasaray yapıyor. Ya Galatasaray şimdi yıllar yılı yaptı. O ağlayan adam, o Orkun Kökçü'nün, ya bu kadar abartan bir ülke olur mu ya? Orkun Kökçü ya şey mi geldi ya, Diego Armando Maradona mı geldi de bizim haberimiz yok ya? Veya benim sevdiğim oyunculardan Ronaldo mu? Fenomen. Bunu geç yenisini. Brezilyalı Ronaldo, Romario, Ronaldinho. Bu adamlar mı geldi ya? Platini mi geldi? Michel Platini mi geldi orta sahaya? Ağlıyor stadın işte tanıtım Vodafone Park'ta. Ben şöyle giderdim. Orada komediyi hani seyretme adına belki iğneli bazı kişilere de takılarak o holiganlara falan, onu ben Beşiktaş Çarşı'da bir zaman yapmıştım. Ya böyle bir abartma ülkesi yok. Bak ne diyorum? Şuradan mukayese edin. Aynı takım arkadaşı Carreras Real Madrid'in yolunu gidiyor. Yine bir Benfica'nın sol bekini almıştı o çocuk, Brezilyalı mı neydi? Ben başarı bekleyebilirim yani Carreras'tan. Zaten bir de İspanyol galiba. Değil mi? Yanlış hatırlıyorum. Evet.
Bizimki de tutuyor. Kariyer planlamasına bakar mısınız? Kariyer planlamasında tutuyor, geliyor şeyin Beşiktaş'ın. Ya bu Trabzon'da olabilir, Galatasaray'da olabilir. Benim için fark etmez. Tamam mı? Daha 25'inde geliyor Beşiktaş'a. Ya sen İngiltere'ye gidersin, İtalya'ya gidebilirsin. Şimdi oradan Orkun Kökçü'den o geldi aklıma. Bunu şimdi bir de Mesut Baş arkadaşımız, Mesut Baş 9287 şunu demiş. Geleceğim, bir isim vereceğim. Bu Saul Niguez'le uğraşıyorlar. Ben Saul Niguez tekrar ediyorum. Olmamalıdır. Açıklayacağım onu da. İlk defa borçlandığımız, burada hemen duracağım bak. Faruk Özak dönemi, Atay Aktuğ döneminde ilk defa borsaya açıldı. Ama ya bu şimdi oldu mu? Olmadı. Faruk Özak tamam borçlanabilirsin. O zamanki paralar, o zaman 96'da daha zaten euro yok, mark. 500 bin, ben bak hatırladım. 25 yaşlarındayım. O zamanki dönemde biz Georgi Kinkladze'yi alamadık. Ya şampiyonluk gitti. Ya o yılda Ali Şen yine katakulliye getirdi. Trabzonspor'un elinden şampiyonluğu çaldı da. O zaman da şike vardı. O kesin %1 milyon. Hatta oyuncularımızdan bile satın aldığı Cengizler, Metin Bert zaten Alman asıllı. Kayboldu gitti onlar bak. Eski o 96 efsane kadrodan çok oyuncu piyasaya çıkar, konuşur, şunu der, bunu der. Onlardan ses yok. Georgi Kinkladze'yi alamadık ya 500 bin. Hani benim bildiğim abartalım 500 bin mark değil de 1 milyon mark olsun. O da yarısı eder 500 bin euro. Yani sen şimdiyle onu kıyaslama alakası yok yani. Biri 500 bin euro, biri 5 milyon euro, 10 milyon eurolar havada uçuşuyor. Şimdi Recep Baharoğlu şunu demiş. Afobe, Baker, Plaza, Afdiyay, Diabate, Zargo, Ture, Kampi. Hepsini topla. Hepsini topla. Bir Onuachu'nun maliyeti etmez. Bir Onuachu maliyeti etmez yani. Topla. Yani bu verilen paralar yine yanlış. Ben zaten şunu da dinlemiyor. Bazı kesim hep öyledir. Şeydir yani. Ona ne söylesen yani. Sivrisinek saz, dinlemeyene davul zurna az. O misal yani. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az misali. Burada ondan sonra Marc Bartra'ya atlıyor. Onu Abdullah Avcı'dan şey aldırdı. Ertuğrul Doğan aldırdı. Tamam imzayı o attı ama ben orada onun dahli olduğunu, muhakkak karşı çıktığını o paralara, yani onun işte akşam pazarı muhabbetlerinden veya başka şeylerinden anlıyorum Ahmet Ağaoğlu'nu. Anlarım yani. Bir fikir yürütürüm. Acaba bu oyuncuyu şimdiki duruma göre de baktığım zaman bir şeyin delilleri vardır. Deliller nedir? İşte görüyoruz mesela. Ertuğrul Doğan oyuncular aldırıyor misal. Geldiğinden beri 3 yıl 3 ay oldu. 3 yıl 3 ay.
3 yıl 3 ay oldu. Bu Ali Koç'la ilgili de bir şey vardı aklımda da oradan o geldi aklıma. O bile Sosa. O bile Fenerlilerin dikkat etmesi gereken bizi güya yıkmak için ya Fener böyle şampiyon olabilir mi misal? Yani şöyle aldırdığı oyunculara bakıyorum. Aldığımız zaman para veriyoruz, gönderirken de para veriyoruz. Sayın Ertuğrul Doğan dönemi. Dikkatinizi çekti mi? Ha, KAP'a bildirimi şu yapılıyor. Bedelsiz işte fesih işlemleri yapılmıştır. Ben inanmıyorum. Adam niye 10 milyon euro alıyorsa, mesela Marc Bartra'nın kalan bölümde alacağı para yaklaşık olarak 5-10 milyon euro arasından bahsediliyordu. Bu adam bu parayı nasıl bırakıp gidecek bilmiyorum yani. Dediğim gibi bu Kampi Mampi bunlar çok ucuz oynuyordu. Zargo Ture zaten bir önceki videoda söyledim. Tamam mı? Zaten şu yorumlara bakarak 2-3 tane video yapılır. Saymakla bitmeyen ismi çok mu doğru? 5 milyon Sivas'ın almadığı adama 1 milyon 750 bin euro kim verdi? Kimi kastediyorsa 500 bin lira Sivas'ın almadığı adama kim verdi? Ama tamam da onu aldıran hoca. Hocayı dinliyorlar o zaman. Yine Abdullah Avcı. Hoca, sizin beğendiğiniz hocanız. Av sezonu bitti. Ondan sonra pankart asıldı ya. Av sezonu bitti. Attık biz. Neyse. Şu da çok saçma. Tek sorum var. Türkiye'de mi yaşıyorsun? Bana sorarsanız değil. Neyse. Saçmalardan bir demet. Faiz oranının %60 olduğunu 1 milyon TL'lik borç bir yılda 600 bin lira katıyor. Yani bankada kim imza attı ve o göreve öyle mi? Bırak futbolcu üzerinden okumaya, o dediğin forvet scouting transferi yani örgüt çalışma. Şimdi gelelim. Şimdi neden olmaması lazım? Bir de şeyi söyleyeceğiz. Bir dakika şu videoyu da alıp bunu en son yaptığım videonun da şeylerini alayım önüme. Ona da, orada da şimdi şöyle devam edelim. Saúl Ñíguez. Ya ben şaşırmakta hala devam ediyorum ya. Nasıl bir futbol ülkesi? Biri Orkun Kökçü'yü indiriyor. Olmayan paralar. Öbürü hala Osimhen. Ya al şunu Luis Enrique'ye. Al. Al da kurtar bizi. Bundan başka bir şekilde nemalanıyor Türkiye Ligi bence. Bu gazeteciler, televizyonlar, karşımda şu anda açık olan spor kanalımız. Tamam mı? Bunlar bir şey çeviriyor yani. Burada bir şey var. Neyse. Saul Niguez'in 94 doğumlu. Bu 94 doğumlara biri hariç oradan o aklıma geldi.
Paredes de 3 milyon euroya gitti. O da 94'lüydü. Biri hariç Lundstram 94, Okay 94, Hakan Çalhanoğlu bize zamanında Trabzonspor'a 17-18 yaşında kazık atan adam. Şimdi 94 doğumlu Saúl Ñíguez. Neyse bu 94 doğumlu çok değişik. Ya 12 milyon euro brütü var ya. Ve bu adamın siz nesini beğendiniz mesela? İyi, gelip bak Türkiye'de ben vereceğim bir isim var şimdi bak. Tam tarihini de hatırladım, doğum tarihini. Şuraya da yazalım da 10 Ağustos 2000 doğumlu. Daha 25 olacak Ağustos'ta. Ya 25 yaşında olacak adamı alın ya. O adamın o doymuş ya, doymuş ve ben son videolarını beğenmedim nedense. Ya bir de tuttuğum yani ismini hatırlıyorum yani Atletico Madrid'den. Ama ben orada daha çok kimi hatırlıyorum? İşte o şaşalı dönemlerinde o Fransız golcü, ismini unuttum bak onun da. Ama Koke, hani ben onu alın gidip alın demiyorum da 34-35 yaşında. Karşıyım abi. Senin 30 yaş üstü Paris örneğini bundan veriyorum hep. Paris'ten de şeye geleceğiz yine. Orada da bir oralarla ilgili bir şey söyleyelim. Yani sen 30 yaş üstünü bırak artık ya. Bırakın ya. Hemen onu parantez açıp orayı diyelim. Bu Chelsea şeye niye katılıyor ya? FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na. 2023-2024'te Şampiyonlar Ligi'ne bile gidemedi. Nasıl katılıyor? Saçma bir lig. Saçma bir lig. Yani bugün orada tamam İngiltere'den iki kulüp vardı. Amerika, arka bahçesi. Arka bahçesi bir şekilde. Şampiyonlar Ligi'ne Chelsea yok. Kim var orada? Ha, oradan şeye bu arada abi müsaitsen görüşelim dedi biri. Hemen videoyu bitirmem gerekiyor. Şimdi Arsenal var. City'den şeyi almışlar. Hadi City'nin hakkı vardı. Arsenal var, Liverpool var, başka kulüpler var. Şey katılıyor. Neyse. Bence Saúl Ñíguez olmamalı. Videoyu çok şey yapmaya da gerek yok. Olmamalı. Bana göre olmamalı bu maliyetlere. 12 milyon, 6-7 milyon euro neti var. Kesinlikle olmamalı bana göre. Ama kim? Mesela benim naçizane bulduğum bir adam var. 2000 doğumlu. Bragantino'da oynuyor. Red Bull Bragantino. Orada şey vardı. Mosquera. Biz 13 Temmuz ondan bahsettik. Sakattı. 14 Temmuz Corinthians maçında o 75. dakikada oyuna girdi. O bile bizi duydu da bizim bura Trabzon duymadı. Eric Ramirez. Böyle hamşikvari. Fred'e de benziyor. Fred'in biraz daha tık üstü. 1.69 Fred, 1.72 bu. Tamam mı? Sen bırak sangarelerime o paraları. Sorarsın fiyatına, olmazsa onu da almazsın. İki ayağını kullanıyor gördüm. Gördüğüm kadarıyla. Abi böyle oyunculara gidin ya. Bu Saul Niguez'lerle nedir işiniz ya sizin? Meramımızı anlattık az çok.
Bir iki daha şey okuyacaktım. Alperen Yazıcı yazmıştı. Trabzonspor'da transfer karnesi. Yine aynı film, yine aynı hatalar. Burak uzunca bir yazı yazmıştı. Selamünaleyküm. Bu Ağustos transfer yerine iki tane kaliteli orta saha alsak iyi olurdu. Bir de olsun. Ya Trabzon ben var ya. Ya harcama bu lige. Bir o merkez orta sahayı alırdım, bir sol açığı. Bunlarla idare et ya. İdare et bu ligde ya. Samsun idare etti, 3. oldu. İdare et. İdare etmesini öğrenin. En önemli konu bu. Trabzonspor bak gidecek stoperlerde. Ya oradan bir şey kur. Bir sürü stoper var. Ya ben bu Sosa'nın ikinci yılı gibi bu Savić de başarılı olsa diyorum. Mesela Fenerbahçe'nin başarısızlığı. Bir örnek vereyim size. 35 yaşındaki Sosa'yı al, bizi güye çökertiyor. 2020 yılında 85 doğumlu 35 yaşındaki Sosa'yı bizden alıyor. Misal. Bunlar hep bir örnek ya Türkiye Ligi'nde. Hani Novak biraz daha ondan geç. 89'u da gidiyor bizden şeyi alıyor ya. O bile o zaman 31 yaşında galiba. Yani bu ligde neyi bekliyorsunuz? İdare et ya. Al bir merkez orta saha. Çoka da gerek yok. Ha, ucuza bir tane stoper bulursun, alırsın. Savic'e çok güvenmediğin için. Uçma. Yani o bir santraforun bir tanesi fazla. Evet, bir kardeşimizle görüşmem gerekiyor. Önemli olan bu Saúl Ñíguez olmamalı. Bu rakamlara, bu fiyatlara olmamalı. Ne bizim Eric Ramirez böyle değişik adamlara Red Bull Bragantino'da oynuyor. İzlemenizi de tavsiye ederim. Yani her iki ayağını kullanıyor. Bahia şeyli. Ondan sonra Flavio'yu sok ya devreye. Mesela Paredes, oradan diyeceğim. Ya sen 3 milyona orada anlaşması varmış. İtalyanlar parayı sever. 3,5-4 ver. Paredes'i alsaydın bunların içinde, tümün içinde. Ama ön libero çok. Belki merkez orta saha kullanırdın. Böyle bir lider oyuncu olabilirdi. Mesela orada Ñíguez olacağına. 94'lü de ona tamam. Fitim. Evet, bugünlük bu kadar. Yeter diyorum. Allah'a emanet olun sevgili futbol severler, Trabzonsporlar. Görüşmek üzere. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.